Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimde ise oyunun bekleme lobisinde yapabileceğiniz iki tane bug'ı size göstereceğim. Ama onun öncesinde yeni kombinim nasıl olmuş? Fark ettim ki hep aynı kombinleri giyiyorum ve bu sefer farklılık olsun diye böyle bir kombin yaptım. Bunu da on üzerinden değerlendirirseniz sevinirim. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi isterseniz oyun içerisinde olacak bug'ımızı sizlere gösterelim. Hemen şöyle bir klasik Bermuda açalım. Bekleme lobisinde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda bildiğiniz üzere lobideyiz. Ve lobide iki tane bug'ımızdan şimdi size ilkini göstereceğim. İlki için ise biliyorsunuz şu oyun içerisinde uçan motor var. Bende de Pegasus var. İlk bug'ımızda bu tarz uçan motor olan kişiler rahatlıkla yapabilecektir. Olmayan kişiler için ise sağlık olsun. Öncelikle şu köşe uca geliyorsunuz. Tamam, yürüyorsunuz böyle. Dümdüz yürüdükten sonra Pegasus'a bastığınızda direkt sizi oyun içine atıyor. Böylelikle takım haline girdiğiniz arkadaşlara aranızda kaç metre olduğunu görebilirsiniz. Ben yedi bin metreye kadar gördüm. Evet arkadaşlar, ilk bug'ımız buydu. Bu şekilde arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Bu bug'ı tamamen kendim buldum. Şimdi ise göstereceğim bug'ı uçan bir Pegasus'unuz ya da başka bir şeyiniz olmasına gerek yok. Sadece oyun içerisinde karakterinizle beraber yapabileceğiniz bir bug'ı göstereceğim. Şimdi isterseniz yeniden maçı başlatalım ve bekleme lobisinde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bekleme lobisine geldik. Şimdi ise size bug'ımızı göstereceğim. Dediğim gibi bu bug'ı sadece karakteriniz olaraktan da yapabilirsiniz. Zaten oyun içerisinde şöyle bir taş geldi. Üzerinde katana olan bir taş. Bu taşın en tepesine çıkacaksınız. En tepesine çıktıktan sonra oyunu arka plana alıp tekrar girdiğinizde ise taşın içinde olacaksınız. Şu andaki karşı oyuncular beni göremiyor. Takım arkadaşım olsa bile aramızda kaç metre olduğunu görüp ama ben nerede olduğumu göremez ve zıplayaraktan da kolay bir şekilde çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kendi bulduğum iki tane bug buydu. İnşallah işinize yaramıştır. Şimdi lobimize geçelim. Evet arkadaşlar, oyun içerisinde olacak iki bug'ımızı da gördünüz. Bunlar tamamen kendim buldum. Bu tarz içerikleri daha fazla istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tarz videolardan ve oyun içerisinde yeni gelecek kod videolarından anında haberdar olabilin. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.